Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü ayın 20 Eylül Cuma günü iki tane fal kapattım sizin için arkadaşlar. Önümüzdeki ayın neler olacak sizin hayatınızda, aşk hayatı, para, mutluluk, iş. Bakalım önümüzdeki ay için bir fincan kapattım sizin için içip bir tane de genel falımız var arkadaşlar. Öncelikle bu falı bakmak istiyorum. Önümüzdeki ayın falı arkadaşlar, hayatınızda Ekim ayının falı. Hayatınızda neler olacak? Elinize ne zaman para geçecek? Uzun bir yolunuz var. Evet, dışarıdan yana bir kişi var arkadaşlar. Bir bayan arkadaşımız bakın dışarıda kalmış. Saatlerce böyle dışarıda oturup kalmış. Kimsenin evine gidememiş bu. Gözyaşlarınız akmış. Bakın gözyaşı akan bir kişi var. Bir arkadaşımız gözyaşlarına boğulacak. Allah kimseyi ağlatmasın diyelim. Bakın dışarıda kalacak olan kişi bir bayan ve bu anneniz olabilir, yakınınız olabilir. Dışarıda kalmış, kimsenin evine gidememiş bu kişi. Üzerinizde göz ve nazar var. Dışarıdan yana gelecek iki kişi var hane içine. Uzaktan yolculuk yapacak kişiye benzettim. Bakın uzaktan gelecek. Küçük çocuğu olan bir arkadaşımız var burada. Bakın burada bir baba, bir anne, küçük bir çocuk yol üstünde böyle koşarak sarılma görüyorum. Çok merak ettiğiniz bir şey var arkadaşlar burada. Dışarıdan yana bir devlet kapısında bir işiniz olacak. Bir mahkeme olayı olabilir. Evinize öncelikle bir zarf gelecek arkadaşlar. Sonra bir mahkemeniz olacak. Bakalım neler olacak. Ya boşanma dairesi ya da arkadaşlar ya da böyle yakınızdan kalan bir miras olayı olabilir.
İnşallah diyelim, hani miras olayı olsun. Uzun yolculuk yapacak bir kişi var. Sıkıntı, üzüntüleri yavaş yavaş atıyorsunuz. Kalbinizde çok sevdiğim bir kişi var. Bir erkek arkadaşınız ya da eşiniz olabilir arkadaşlar burada. Evet, siz değer vermişsiniz, o size değer vermemiş. Kesinlikle bakın burada size ayak altı almış. Ayak altı alan bir kişi hayatınızda. Sizin hakkınızda dedikodu yapan bir kişiyi yakalayacaksınız. Bu yakınınız olabilir. Tanıdığınız yani. Tanıdığınız bir kişi olabilir bakın. Dedikodu yaparken yakalayınca biraz korkacak bu kişi sizden. Dışarıdan yana hane içine bir yerden toplu para gelecek. Ve burada arkadaşlar ben erkeğe benzettim. Bir aldatılmış bir erkek var burada. Eşi tarafından aldatılmış bir erkek böyle. Yani sırtında yük var bu kişinin, ağırlık var. Bayağı bir üzülmüş, çökmüş bu kişi. Evet, bu aldatılan kişi kıbleye doğru dönecek. Bu öncelikle kıbleye ters dönmüş. Bakın daha sonra doğru yolu bulacak. Yolu dümdüz gidiyor bakın. Dar uzun bir yola çıkacak. Aldatılan kişi doğru yolu bulacak. Hane içinde hasta bir kişi var. Uzun boylu, kilolu bir kişi. Bu erkek de olabilir, bayan da. Tam yüzü net çıkmamış. Bakın burada evin içinde bir şeyler topluyorsunuz. Eşya mı artık bir şeyler torbaya toplayıp çöpe atıyorsunuz. Ya bu sevdiğiniz bir kişiye çok kızıp böyle yırtacak, parçalayacak bir şeyler yapacaksınız. Böyle torbaya koyup atacaksınız. Ayak altı alınmış bir kişi hayal kırıklığına uğramış ve uzun boylu bir erkek tepesine çıkmış bir bayan arkadaşımızın, orta boylarda.
Kısa yolunuz var hane içinde. Bir de kalp çıkmış arkadaşlar burada. Çok güzel bir kalp çıkmış. Bir genç arkadaşımız var burada. Aniden bir yere gidip böyle karşı karşıya gelip konuşacaksınız bu kişiyle. Yeni tanışma olacak arkadaşlar. Aşık olduğunuz bir kişi. Bakın kalbiniz atacak gerçekten. Bu kişiyi çok seveceksiniz. Kısa uzun yollarınız var. Bir yerlere gidiyorsunuz. Burada bir çanta var arkadaşlar. Çanta. Tam şurada çıkmış. Okul çantasına benziyor. Bir arkadaşımızın çocuğu yeni bir okula başlamış. Dışarıdan yana kuş var, haber alacaksınız. Evet, çok sevinçlik bir haber alıyorsunuz. Bakın havalara uçacaksınız resmen. O kadar sevinçli bir haber alacaksınız. İnşallah diyelim. Allah tarafından temiz bir kapı, temiz bir yol açılıyor. Ayakları bir karı bir kocanın böyle bağlanmış, hiçbir zaman ayrılmayacak gibi duruyor burada. Ne kadar birbirinize kırılsanız da, bağırırsanız da ayrılmıyor bu çift. Ayaklar bağlanmış, birisi orta boyda, birisi uzun boylu bir kişi. Kalabalık bir yere gidiyorsunuz. 2-4 tane yolunuz var. Bir arkadaşımız yeni bir işe başlayacak. Çok hayırlı olacak kendisi için. İnşallah diyelim hayırlısıyla. Bakın bir kişiye sırtına binen ağır bir yük. Yani bir arkadaşımız yakınının yanında ya da arkadaşının yanında kalıyor olabilir. Burada yani o kişiye ağır gelmiş onu bakmakla. Yakın zamanda bir iş haberi, işe başlıyor bu arkadaşımız. İşbaşı yapacak, rahata feraha kavuşacak inşallah. Evin içinde bir köpek bakan arkadaşımız var burada. Bakın köpeğini çok seviyor, bakıyor. Hayvansever arkadaşımız. Karşı karşıya böyle iki kişi geliyor arkadaşlar. Bir paket var elinizde, bir hediye bir kişi size alabilir, getirebilir paketiniz var.
Hane içinde bazen huzursuzluk oluyor bir arkadaşımızın bakın. Bazen çok güzel, bazen de böyle tartışmalı, işte kavga, en küçük bir şeyde büyütme olaylar oluyor. Burada bayan arkadaşımızın eşi dışarıdan yana öğretilmiş ve o kişinin üzerine salınmış gözüküyor. Bakın burada. Tartışma çıkıyor. Ondan sonra araları iyi oluyor bir süre sonra. Göz aydınlığınız, ferahlı. Dışarıdan yana hane içinde bakın toplu paralarınız gelecek. Ferahlayacaksınız. Aydınlık, bolluk, bereket içinde yaşayacaksınız inşallah. Yeni bir ev taşıma gibi bir olayınız olacak. Biraz sıkıntı yaşayacaksınız ama ferah kavuşacaksınız. Deniz yolu gözüküyor arkadaşlar. Bir arkadaşımız deniz yoluna gidecek böyle rahatlamak, ferahlamak için. Deniz yolu size gözüküyor. Askerden gelen bir kişi olacak. Bu çocuğunuz olabilir arkadaşlar. İzine gelecek. Çok sevineceksiniz. Evet, burada bir arkadaşımız namaz kılıyor ve dualar ediyor. Allah duasını kabul etmiş. Kalbinden ne geçiyorsa o olacak. Kalbi çok temiz bu arkadaşımızın. Ettiği duaları kabul etmiş Yüce Rabbim. Kalbinden ne geçiyorsa o olsun. Dışarıdan yana arkadaşlar bakın burada ayağınla ilgili bir sıkıntı yaşayacak ve doktorluk bir işiniz olacak. Daha sonra iyileşme olacak. Şimdi tabağına bakalım. Bakalım. Dışarıdan yana göz var. Üzerinizde büyük bir göz nazar var.
Kıbleye doğru dönen bir arkadaşımız var burada. Bayana benziyor. Yüksekleneceksiniz. Aydınlık, ferahlık, rahatlama. Bakın yanınızda bir kişi var. Hiçbir zaman yalnız bırakmayacak. Ya çocuğunuz ya eşiniz olabilir. Sıkıntıları atıyorsunuz. Yalnız sizi çekemeyen çok insanlar var. Gözler böyle patlamış burada. Burada orta boylarda bir kişi var. Hane içinde bakın burada ay doğacak bu kişiye çok yakın zaman içerisinde. Bakın ayaklarının altında büyük bir toplu para bu kişiyi bekliyor. Bu erkek de olabilir, bayan da. Dışarıdan yana hane içine girecek olan küçük bir yılan var. Düşmanınız var. Gözyaşı aktı. Temiz gözyaşınız olsun. Sevinç gözyaşınız inşallah diyelim. Buradan devlet kapısında böyle temiz bir kağıt alıyorsunuz. Temiz bir kapı açılıyor. Aydınlığa çıkacaksınız. Yakın zaman içerisinde yüksekleniyorsunuz. Yıldızınız yüksek. Ferah kavuşuyorsunuz. Dışarıda 2-3 arkadaş oturup böyle kafe gibi bir yerde bir şeyler içiyorsunuz. El ele tutuşan iki kişi, iki genç böyle koşarak bir yere gideceksiniz. Tam önünüzde bir iri bir göz var. Nazar var üzerinizde. Bakalım yakın zamanda evet olacak. Bu fincanımız bitti. Genel falımızı bakıyoruz. Evet. Yüreğiniz kabarmış, sıkılmışsınız. Kötü rüya görmüş bir arkadaşımız. Evet, etkilenmiş, korkmuş.
Geniş kilolu bir arkadaşımız var. Uzun boylu küçük bir çocuğu var. Bu erkeğe benziyor arkadaşlar. Dışarıdan yana çocuğunu kucağına alıyor. Bakın burada iki tane küçük yol var. Ağaçlı bir yere gideceksiniz. Bir arkadaşımız küçük bir altın yapacak. Bakın burada altın çıktı. Ya düğünde takı takacaksınız ya da kendinize birikim yapacaksınız. Bakın burada kilolu bir bayan var. Orta boylarda. Bir kişi yükseğe çıkıyor. Böyle yüksek sandalyene falan basacak. Bir şeyler araştırırken ya da temizlik yaparken mi? Öyle ayağının altından sandalyeyi çekip düşürecek bu karşı tarafı. Dikkat edin. Adeta düşmanlık falan yapacak. Yani şakayla karışık düşmanlık yapabilir, bu kişiye dikkat edin. Dışarıdan yana hane içinde bir kişi muska yapmış size. Evet. Muska yapmış. 3-4 kişilik bir kişi var muskanın kenarında. Yani hanede 3-4 kişi yaşayan kişilere yapılmış gördüğüm kadarıyla. Bakın burada da iki kişi ayrılıyor. Bir karı bir koca sırt sırta dönüyor. Kavga oluyor. Bakın burada da kocaman bir kuş kafası var. Dışarıdan yana haneye bir garga kafasını sokmaya çalışıyor. Haneyi karıştırmak ve tartışmaya yaşatmak istiyor. Kıskanç, hasetli bir kişi bu. Ve evinde bebeği var bu kişinin. Emekleyen bir bebek var. Ulu Cami'nin arkadaşlar burada tam üstü çıkmış Ulu Cami'nin. Ya camiye gittiniz ya da gideceksiniz. Temize ferah çıkıyorsunuz. Aydınlık gözüküyor. Bir arkadaşımızın ev hayali var. O da gerçek olacak. Yakın zamanda bir arkadaşımızın evi olacak. Evet, burada görüyorum. Hane içinde sevinçlik, aydınlık var. Elinizde bir anahtarlık olacak.
Topuz saçlı bir bayan var burada. Topuz saçlı bir bayan yola çıkacak, bir yere gidiyor. Ya iş görüşmesi ya da bir yerde bir anlaşma gibi bir şey yapacak. Satış elemanı olabilir. Başka işte yapabilir. Burada bakın görüyorum. Aydınlık, ferahlık var. 2-3 katlı bir binada bir bayan arkadaşımız evinizi gözetliyor sizin. Evinize yakın zamanda bir eşya alacaksınız. Ya bir koltuk ya da böyle başka bir şey olabilir. Evinize yeni bir eşya gelecek. Yılanın kafasını eziyorsunuz burada. Düşmanınız var. Üstüne çıkacaksınız. Ezeceksiniz bu kişiyi. Başı ağrıyan bir arkadaşımız var. Bu bir erkeğe benziyor arkadaşlar. Dışarıdan yana sıkıntı, stres yaşatmışlar bu kişiye. Üzerinde ağırlık var, böyle sanki şiddetli bir baş ağrısı görüyorum. S harfli bir kişi var burada. Gözyaşı var. Gözyaşları içinde ağlıyor. Baş harfi olabilir ya da ortasında, soy isminde de olabilir. S harfi. Kocaman bir balık var fincanınızda. Yakın zamanda elinize bir yerden para geçecek. Siz de şaşıracaksınız. İnşallah diyelim. Aydınlık, ferahlık olsun. Elinize büyük bir toplu para geçecek. Bütün sıkıntıları atıyorsunuz. Evinizde ya da bahçenizde bakın bir horoz var. Horoz. Çocuğunuz horozun peşinden koşturacak.
Yeni yetişkin bir çocuk. Burada bir karı bir koca birbirine sarılıyor. Sevinçlik yaşayacak. Yakın zamanda çok güzel hane içinde bir sevinçlik var. İnşallah diyelim. Dışarıdan yana bakın burada uzun boylu bir evliya çıkmış arkadaşlar. Evliya güzel bir şey. Kalbiniz temiz, ferahlı bakın. İyi niyetli bir arkadaşımız bunlar. Yaşlı anneniz çocuğunuzu bakıyor arkadaşlar. Burada yaşlı bir kadın torununu bakıyor. Kızı da işe gidiyor yani şurada. Hani ona zarar gelmesin diye elinden geleni gözü gibi bakıyor. Yani gözünüz arkada kalmayacak. Bütün sıkıntıları atacak, ferah kavuşacaksınız. Dışarıdan yana bir göz aydınlığı alacaksınız. Çok sevineceksiniz. Temiz gözyaşınız var. İnşallah diyelim. Falımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın arkadaşlar.